1982 yapımı Doktor Civanım, Kemal Sunal'ın başrolde olduğu eğlenceli bir Yeşilçam komedisidir. Film, nostaljik Yeşilçam atmosferini yansıtır ve dönemin mizah anlayışını günümüze taşır. Kemal Sunal, Türk sinemasının en ünlü komedi oyuncusudur. Son filmi 1999 yapımı Propaganda, oğlu Ali Sunal'la idi ve ertesi yıl Balalayka filminin çekimi için gittiği uçakta geçirdiği kalp krizi sonucu 55 yaşında vefat etmiştir. Oyuncu Bahar Öztan, gerçek adı Ülkü Cerrahoğlu olan Bahar Öztan, Yeşilçam'ın Gamzeli Güzeli lakaplı aktrisiydi. 1977 ile 1980'lerde aktif rol almış, Doktor Civanım başta olmak üzere Kemal Sunal filmlerinde oynamıştır. Son yıllarda sahne ve televizyon çalışmaları da yapan Öztan, kolon kanseri tedavisi gördüğü Muğla'nın Bodrum ilçesindeki özel bir hastanede 21 Mart 2024'te yaşamını yitirmiştir. Oyuncu Ayşen Gruda. 22 Ağustos 1944 doğumlu Ayşen Gruda, Yeşilçam'ın domates güzeli olarak anılan usta oyuncuydu. 1960'lardan itibaren sayısız film ve televizyon yapımında rol aldı. Uzun yıllar tiyatro ve sinema çalışmalarına devam eden Gruda, pankreas kanseri tedavisi gördüğü İstanbul'da 23 Ocak 2019'da 74 yaşındayken vefat etmiştir. Oyuncu Yadigar Ejder. Gerçek adı Adnan Ayberk olan Yadigar Ejder, 5 Ekim 1951, 4 Mart 1991. Yeşilçam'ın çok sayıda filminde yardımcı oyuncu olarak yer alan bir sanatçıydı. 1967'de sinemaya başlayan Ejder, özellikle Kemal Sunal'ın Doktor Civanım filmindeki Gaffur karakteriyle hatırlanır. İstanbul'da 4 Mart 1991 tarihinde hayatını kaybetmiştir. Oyuncu Ali Şen. Ali Şen, 26 Aralık 1918, 15 Aralık 1989, Şener Şen'in de babası olan usta bir Yeşilçam oyuncusuydu. Kötü adam ve burjuva karakterlerini başarıyla canlandırdı. Yaklaşık 290 filmde rol aldı. İstanbul'da geçirdiği beyin kanaması sonucu 15 Aralık 1989'da vefat etmiştir. Oyuncu İhsan Yüce, Mehmet İhsan Yüce, 23 Ocak 1929, 15 Mayıs 1991, Türk tiyatro ve sinema oyuncusu, senarist ve yönetmendi. 1950'lerden itibaren sanatta etkin oldu. Yaklaşık 125 filmde rol aldı. İstanbul'da 15 Mayıs 1991 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucunda 62 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Oyuncu Nermin Denizci, D. 13 Kasım 1955. Nermin Denizci, 1965 ile 1989 yılları arasında Yeşilçam filmlerinde rol almış bir eski sinema oyuncusudur. Hikmet Gül'ün kızı olan Denizci, Doktor Civanım'daki Asiye karakteriyle hatırlanır. Hikmet Gül, Yeşilçam'ın unutulmaz karakter oyuncularından biridir. Doktor Civanım'da Ayşe rolünü canlandıran Gül, 80'lerde pek çok komedi filminde dikkat çekmiştir. Oyuncu Sırrı Elitaş, 1944, 9 Ekim 2015. Sırrı Elitaş, Yeşilçam'ın emektar karakter oyuncularındandır. 1960'larda taksi şoförüyken sinemaya adım atmış ve yaklaşık 600 filmde rol almıştır. Üsküdar'da tedavi gördüğü hastanede 9 Ekim 2015'te vefat etmiştir. Oyuncu Arap Celal, sahne adıyla Arap Celal, Türk tiyatrosu ve sinemasının tanınmış oyuncusuydu. 1948-990 arası yüzlerce filmde yer aldı ve Arap Celal adıyla anıldı. İstanbul'da 29 Aralık 1993'te 71 yaşında yaşamını yitirmiştir. Ahmet Açıkgöz, sinemada Ahmet Açan adıyla bilinen bir karakter oyuncusudur. 28 Aralık 1924'te Balıkesir'de doğmuş ve Yeşilçam'ın birçok filminde oynamıştır. 29 Nisan 1996'da 71 yaşında vefat etmiştir.